Kırdı. Arka taraftalar.
Arka derken. Ben buradayım. Ha, buraya gelen yok değil mi şu an?
Yok yok.
Okey. Gerek yok ya. Buldum. Burada iki level kask falan var, haberin olsun. Şurası dolu mu?
Vallahi hiç bilmiyorum, dikkat etmedim. Ama o taraf dolu, onu biliyorum.
Şimdi burası dolu mu?
Hı hı.
Hı. Gördüm gördüm gördüm, bizi gördü. Bize bakıyor, sniper çekti şu an eline. Tam markımdaydı. Gidelim mi buradan? İbine de sniper var. Ben açığa çıktım ya, dalıyorum ben.
Bizi görmedi bu ya.
Gördü. Bana baktı, seninle sniper çekti.
Şimdi gördü. Evdekini düşürdüm. Bir de evin arkasında var. Kaldırmaya girecek. Evin içine girecek.
Sakin.
Ne lan? Lan dedim adamın loot'u ne boktan. Meğer lootladıkları adammış.
<laughs> Bunda çok bir şey yok.
Bu da çöp.
Sniper'ları yok mu ya? Bu eline sniper çekti. Niye öyle bir şey yaptı? Ha, mutantı çekti. Lan.
Oo arkaya gel gel.
Kapıyı bir açtım bir baktım diyorsun adam var ha. Şey. E, ooo. Şimdi jeton düştü. <laughs> Adamlar geliyor. Tepede gördün mü?
Solda mı?
Tam karşıya.
Tam karşı.
Mark, tam markımda adamlar olacak.
Ha gördüm. Soldakine gidiyorlar. Alttakini al. Ee, bizi gördü mü?
Evet. Beni gördü.
Gördü. Anan
Airdrop'taki sanırım A V M alıyor şu an.
<clears throat>
Nerede gördün? Hemen de iki dakikada çatır çutur çaktın ya. Skopları var ya.
kamuflajı da var.
Ben cayır cayır yiyorum, ben anlamadım.
Hala sıkmadı droplu.
Bir de sanırım sollu açılıyordu. Benim tepeme gelmesin buraya. Arka.
Arka. Onlar birbiriyle oynarlar şimdi ya.
Bak sollu açılıyormuştu çakal beni vurabilmek için. Şu evin içine gireyim ben de. Beni görmesinler. Hangisi hangisini vurdu?
Sana mı oynuyor?
Yok yok. Bu taraf vurdu mu kimseyi?
Kimse kimseye vurmadı daha şu an.
Uzatılmış lazım mı sana?
E, hayır.
Bot taklidi yapıyorum burada. <laughs>
<laughs> Şu arkadan dolanıp şu airdropları alsam mı acaba ya?
Ben bunlara basabilirim.
Bekle.
Ama arkaya açacağız işte.
Basarız ya. Onlar onlar oynarken basarız biz bunlara. Airdrop'un yanındayım ben şu an. Gelen sensin, tamam.
üç kask var.
Ayarla işte ya. Ee, bunda ne sniper var? Kask almıyor mu?
Ya bende var ya.
Ha, görmedim. Aldım kaskı.
<clears throat>
Sniper ne var bunda? Scar M on altı.
İkisinde de sniper yok.
M on altı aldım ben. Şu A K mermilerini at.
Şimdi nereden sıkıyorlardı? Gördün mü lan? Yok. Hala alandayız ha.
Çok güzel. Sende sniper var mı?
Drop'tan silah mı çıktı? D B S mi çıktı lan? Bunda da D B S var. Diğerinde de D B S vardı ha.
Yelek durumu ne var ya? Benim yelek çok çöp abi. Yan. Nereden geldi o mermi?
Göremedim.
O zaman aşağıdan bir yerden geldi sanırım.
Bu taraftan olması lazım ama.
Hı, evet. Yok yok aşağıdan aşağıdan.
Gördüm.
Yukarıda mıymış? Nerede?
Yuvarlağın oradaydı.
Okey. Noktası gözüküyor lan adamın. Çok dikkat et.
Biz alandayız ya.
Onlar da lan ya. Nereden attın lan?
Kanka bu rastgele atıyor herhalde ya. Ya da şu ara var ya ara. Bakma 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 aradan atıyor bakma.
Aynen. Yok yok. Baştan girişinden atıyordu o şeyi.
Aralıktan atıyor bence.
Vuruyor ya.
Tabii ya aralıktan atıyor ya aralıktan atıyor. Bakma bakma boşa bakma. Düz bir çizgi var ya çizgiden atıyor.
Evet, şeyin sağından atıyor işte.
Hayır hayır sağda değil ya.
Sağda ya, o adamı görüyorum.
Ha şu an açıkta. Açıkta biri var. Bir tane headshot attım.
Çok iyi vuruyor bu ya. Arkadan yürüyelim biz. Yelek bırakmadı puşt.
Ben şeyde içinden atıyor zannettim ya. Bu ötekilere baskın yapanlar değil mi ya?
Olabilir.
Buradakilere. Şu arkamda kit var ha.
Kit var ya.
Enerji lazım mı?
Yok.
Flash hider lazım mı?
Yok.
Alan içinde miyiz? Aynen. İçindeyiz de. <laughs> Açıktayız sanki.
Ne oldu?
Biraz daha biraz bir şeyler yapmamız lazım şu an sanki.
İnce ince girmeye çalışalım abi. Çünkü birazdan sağ sol açığa düşecek.
Önümüze de drop attı.
Drop ben görmüyorum şu an. Şurayı alalım mı? Adamlar açıkta. Karşı.
Temiz kask var burada.
Yattı oraya ya. Vurmam lazım onu. Bana açık veriyor şu an. Ya şimdi bayıldı da. Kili adama verecek ya. Kaskım iyi iyi.
Burası alan da güzel.
Ben tam ortasındayım.
beş kalmış. Bir kişi de baygın.
Evet evet. İşte baygın. O adamlar karşıda zaten ya. Şu markın şu taraflarda bir yerlerde. Gördüm.
Gördüm.
Oynamayacağım. Alanı bir daha versin diye bekliyorum. Sen alan dışısın sanırım.
Bana açık şu an.
Bir saniye. Ben de bakıyorum o zaman. Bana göstermiyor. Şimdilik değil mi? Yaklaşıyorum biraz.
Onlar da.
Biraz yaklaştım ben. Açık mı hala sana?
Tepedeler ya. Diğer adam nerede lan?
Abi o baygın. Da. Değil değil.
Tek kalmış olması lazım bir kişi.
Tek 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 tek. Evet. Evet ben burada ya ben de yanaşıyorum.
Ha tamam. Yanaşıyorum ben buradan. Burada altta.
Görmüyorum.
Kulübede.
Ben mi? Aa o beni öldürmüş lan. Ne alaka?